Ben bunu özlemişim baba.
Damn, your girl so fine, but her breath is like whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to. Whoa. I'm iced out, ooh, looking like a star. Whoa. Her name is
Oğlum 2-3 gün izlemedim. Ne oldu TikTok amına koyayım? Ne yaptınız yine ya?
Çocukluğumu babam, gençliğimi sen çaldın unutma.
Çocukluğumu babam, gençliğimi sen çaldın unutma. İkinci biri
Abla sen niye ağlıyorsun ya?
değilim fakat yüzüme
Hayır bir de priz görmüş Jurox gibi.
attın tokat.
Yemin ediyorum. Bak ya aynısı ya. Bak. Onu da böyle gözleri doluyor yani.
А, какой ты сладенький, а она просто мяу. Мяу-мяу, пушистик мяу-мяу. О, какой красавчик, ты хайпа себе поднял.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Паблики мяу-мяу, блогеров мяу-мяу. Опа, откуда ты вылез, ты вылизанный хайпажор. Мажор, я просто мажор.
Ben anlamadım ki ne oluyor amına koyayım.
Beni sevmiyor kimse ya. Beni sevmeyen ölsün ya. Sen nereye gidiyorsun aşkım ya?
Kıza sevgilim yok diyorum. Hiç mi yok diyor. Az bir şey var da bana yetmiyor. Tövbe tövbe.
Telefonun anası sikildi. O telefonu alsan olur artık kız amına koyayım.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
Oğlum çocuğu niye dövdünüz amına koyayım?
O benim her şeyim, sie fragen welche Frau benim, du bist die einzige dedim, seitdem nenn
Ah siktir geldi yine.
Boom, gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting run. Boom, all I need more space, so give me more room.
Yeter.
Это точно будет в реках.
Abla siz niye böyle şarkılarla TikTok çekiyorsunuz? Ne oluyor ya? Arkadaki şarkıyı duydunuz mu?
Точно будет в реках.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Ulan benim kitle de dahil olmuş. Bak şuna ya.
Это точно будет в реках.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Yeter.
Bırakın beni, kendim giderim.
Molly rocks in my green tea.
Akışkan kreması çıtır gofretiyle. Evde kalmış kızların çikolatası al beni. Al beni, yala beni.
Bu nasıl bir ortam amına?
Mamacita, mamacita, qué bonita.
Mamacita.
Söz veriyorum bir daha yapmayacağım.
Oğlum git lan, bir daha yanıma gelme.
Alo. Beni mi alacaksın? Tamam geliyorum lan. Konum at lan konum.
Ne alaka amına koyayım? Kız niye seviniyor buna? Ne oluyor ya? Sikeceğim ya. Vallahi yakalayamıyorum bu TikTok'u ya.
Bas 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 gaza aşkım bas gaza. 13 bin in der Fresse bist du Mascara. Bas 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 gaza aşkım bas gaza. 13 bin in der Fresse bist du Mascara.
Anasını sikeyim. Smackdown'a döndü bu uygulama. Ne oluyor ya? Ne oldu? Rey Mysterio comeback mi attı amına koyayım? Ne oldu orada ya?
Yeter anlatma inanmam yalanlarına.
Üçer üçer say bakalım oğlum.
Sayayım hocam. 3, 6, 9, 10, 12.
Şimdi on ne alaka?
Onsuz olmuyor be hocam.
Bir çare gönlüm anne bir tarafta gidenler, gidenler yüzündendir sabah.
Крымстан на бокал стал, сам рифмы писал, дабы ты плясал.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Kamera ne oluyor amına koyayım, bir dur ya. Allah Allah, olayı anlamadım ki, kameraman hareketler yapıyor ya.
All around town, people trying to get down.
Babamdan izin aldım, pazara çıkacağım diye.
Ya senin bu babandan zaten nedir çektiğim ya?
Alo efendim baba. Annem pazara gönderdi vallahi.
Set çaldım 63 kilo 1 milyon. Buyurun abiler.
Biz gül serken siz lale istemiştiniz ama biz bunu yapamayız.
O dönüş neydi baba? Geçti drop arkadaşlar. O bir girdi çıktı galiba. O arada Spor ondan kendini belli etmesi için yaptığı hareketler, ufak hareketler yani.
Serken siz lale istemiştiniz ama biz bunu yapamayız.
Bir dakika ya. Bunu bir chat'e açar mısınız? Bunu bir hep birlikte bir izlememiz lazım. Ben burada chat'in yorumlarını merak ediyorum ya. Dur bir daha.
Ama biz bunu yapamayız.
Sevgilinden uzak dur, bir daha görmeyeyim.
Bas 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 gaza aşkım bas gaza. Ohne Schminke in der Fresse bist du Mascara. Bas bas bas.
Я немного сложный, я сам не знаю почему. Мы сияем как рок-звезды, я не чувствую
Bunu Allah'tan bizim chatten birilerini yapmıyorlar, yemin ediyorum.
Десны, когда с тобой, bitch. Что такое love?
Lan niye böyle ne yaptın? Niye öyle yapıyorsun çocuğa ya?
Okey'e dördüncü arıyor. Geliyor mu?
Bitti mi?
Tüten sind der Grund, warum ich atmen kann. Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi.
Не надо мне другой, не хватает мне тебя. Моя милая, милая, я люблю тебя одну. Ты моя любимая. Я ищу тебя везде, среди тысячи людей, среди тысячи людей.
Bas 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 gaza aşkım bas gaza. Ohne Schminke in der Fresse bist du Mascara. Bas bas bas.
Ярый.
Bu yabancılar da katman amına koyayım. Yemin ediyorum. Bunlar da katman ya. Asıl katman bunlar amına koyayım ya.
Oo, çakallar da buradaymış.
Çakallar seni siksin lan yavşak.
Bak bu bizim chatten biri büyük ihtimalle.
Pop two cups of purple just to
Nasıl oluyor ya?
Gorilla stomping in a zoo.
Baba bunlar Rus değil mi? Bunlar bizde niye şarkı çalıyor bunlar?
Gorilla stomping in a zoo.
Bak
Hey gidi karade. Ne bakıyorsun lan yaprım? Çağatay koş.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
I hit him up and took color money. Purple
Okay, Lambo.
Allah çarpsın Smackdown'a dönmüş bu uygulama amına koyayım. Eren göt kulu 2 dakika göndermiş. Piç Kemal'e gideceğine sana gitse en azından sen okuyorsun, iyi yayınlar babacığım demiş. Teşekkür ediyorum. Spy 3 lira gönder. Spy diye okunuyor galiba. Spy evet. 3 lira göndermiş. Selam Eren, yayınları çok güzel. Chat'e bol bol selamlar. Çok teşekkür ediyorum. Nak Enoch. Ananı sikeyim, İngilizceye bak bendeki. Abone olmuş, çok teşekkür ediyorum. Oktar 25 göndermiş. Eren hep şunu yapacağım, şöyle video çekeceğim diyorsun ya.